Bir şekilde Polonya'ya geldim ve burada iletişim için bir operatöre ihtiyacım var. İnternet için ya da arama yapmak veya SMS göndermek için bir operatöre ihtiyacınız var. Evet, Polonya'da en popüler olanlar Play, Orange ve T-Mobile. Şimdi bu videoda bütün operatörlerden bahsedeceğim ama çoğunluğu Orange üzerinden olacak. Çünkü ben şu anda Orange kullanıyorum ve size Orange'ın avantajlarından bahsedeceğim. Play ile Orange'ı da kıyaslamalı olacak biraz. Şimdi şöyle, ben ilk geldiğimde 5-6 sene kadar önce, hatta 7. senem falan, her neyse, ilk geldiğimde Play'e gitmiştim direkt ve Play almıştım. Play daha çok öğrencilerin tercih ettiği, aslında daha uygun fiyatlı diyebilirim. Şöyle daha uygun fiyatlı, yani Orange'ın kampanyaları oluyor. Uzun vadede Orange daha uyguna geliyor, daha ucuza gelebiliyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Orange'ı Vodafone gibi, Play'i de Turkcell gibi düşünebilirsiniz ne açıdan, çekme konusunda. Play daha iyi çekiyor. Ben neden Orange'a geçtim? Çünkü Play'de en son hatırladığım Play'de böyle 25 zloty'ye falan 6 GB'lık internetim oluyordu. İşte arama falan sınırsız ama daha çok internete ihtiyacınız oluyor zaten. Aramayı kullanmıyorsunuz. Yani buradan yurt dışına yaptığınız aramalarda hep WhatsApp üzerinden olduğu için daha çok internete ihtiyacınız oluyor. Benim de öyleydi. 6 GB artı evde Wi-Fi vardı. Ona artı olarak tabii 6 GB internetim vardı. Zar zor yetiyordu. Ve 25 zloty'ydi. Şu anda yaklaşık yani 30-35 civarı bir şey ödüyorum. 35 zloty diyelim ve 45 GB internetim var. Ki Orange'da şöyle bir şey var. Eğer öğrenciyseniz 6 aya özel her ay 50 GB veriyor size. O ayrı bir alternatif. Onun dışında aşağıya da linkini bırakacağım bu arada Orange için. Eğer Orange'ı almak isterseniz o linkten kaydolursanız iki tarafa da avantajı oluyor. Onun dışında T-Mobile'de genel bir operatör zaten. Hani Amerika'da falan da var. Gayet popüler biliyorsunuz. T-Mobile'de genelde burada çok yüksek internete ihtiyacı olanlar ya da işte iş interneti için kullananlar alıyor. O yüzden T-Mobile ile ilgili böyle hani çok %100 bir şey bilgiye hakimim diyemeyeceğim. Hiç kullanmadım ama bildiğim genelde şirket interneti için alıyorlar ya da ev artı şirket gibi böyle kampanyalı geniş iki aile kullanmak istediğinde falan mesela ya da iki katlı müstakil bir evde hani kullanılması gerektiğinde T-Mobile alıyorlar, onu biliyorum. Onun dışında öğrencilerin çoğu Orange kullanıyor. Play kullanıyor. Daha çoğu Play. Ama dediğim gibi ben sizin yerinizde olsam Orange alacaksınız ama sonradan işte Orange her yerde çekmiyor diye de şikayet etmeyin. Eğer biraz da uygununu almak istiyorsanız buna katlanacaksınız. Ya da direkt gidip Play alacaksınız. Biraz daha fazla ödeyeceksiniz ama her yerde çekecek. Sizin kararınız. Ben Orange'dan memnunum. Yeri geliyor Play'in de çekmediği oluyor bu arada. Aynı şekilde nasıl Türkiye'deki operatörler Bazen çekmeyebiliyorsa burada da Play ile Orange da aynı şekilde çekmeyebiliyor. O yüzden eğer olduğunuz yerde mesela yurtta kalacaksanız ve Wi-Fi'niz yoksa ya da evde Wi-Fi bağlayamayacaksanız, hani yoksa Orange'ı tavsiye ederim kesinlikle. Daha çok internete ve böyle video pass var, müzik pass var. Mesela benimkinin içinde bu arada 30 zlotiye yaklaşık 30 zloty, 35 zloty, 40 zloty böyle zaten paketleri var. 35 zloty'ye mesela 45 GB var ve bu 45 GB'ın içinde Instagram, WhatsApp, Social Pass diye geçiyor. Sosyal medya uygulamalarının çoğu dahil bu arada, sınırsız. Ama Music Pass işte Spotify'dır, diğer müzik uygulamaları için, Video Pass'te işte Netflix, YouTube gibi diğer uygulamalar için. İşte çok fazla film ve dizi izlediğimde yetmeyebiliyor ya da video izlediğimde YouTube'dan. O yüzden ekstra olarak Video Pass de alıyorum. Hatta bu ara yükseltmeyi düşünüyorum internetimi. Ama her türlü bence karlı. Ben öyle düşünüyorum. Dediğim gibi aşağıya linkini bırakıyor olacağım. Oradan tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Şimdi Polonya'ya geldiniz, indiniz. İlk adım ne yapacaksınız? İlk olarak uygulamayı indirebilirsiniz direkt. Orange'ın ya da Play'in hangisini, hangi operatörü tercih edecekseniz onun uygulamasını indirip oradan direktman bir telefon numarası seçebiliyorsunuz hiçbir yere gitmeden. Ama tabii ki o uygulamanın içine para yüklemeniz gerekiyor. O parayı yükledikten sonra sim kartını uygulamadan seçiyorsun, paketini seçiyorsun, direkt açılıyor zaten gün içinde. Ya da işte ben internetim yok, geldim havalimanında internete bağlanamadım, bir şekilde de geldim, internetim yok, hani uygulamayı indiremedim, nasıl yapacağım diyorsanız, İndiğiniz yerde, nerede iniyorsanız artık, Varşova'da mı ineceksiniz yoksa başka bir şehirde mi? Ama iner inmez havalimanlarında da zaten oluyor. Her yerde Play ya da Orange mutlaka var. T-Mobile'de aynı şekilde. Gidiyorsunuz ama mutlaka pasaportunuzla gidiyorsunuz. Pasaportsuz size sim kartı vermezler. O yüzden pasaportunuzla ve paranızla gittiğiniz takdirde 10 dakikalık bir iş. Hiçbir şey değil yani. Bu şekilde halledebilirsiniz. Dediğim gibi T-Mobile'ın da avantajları var. Ama daha yoğun işi olanlar için mesela video çekiyorsanız, YouTube kullanıyorsanız ve internetiniz yoksa, evde Wi-Fi'niz yoksa, video yükleyecekseniz YouTube'a daha doğrusu, yüksek hızlı bir internet istiyorsanız T-Mobile'ı düşünebilirsiniz. Orange da fena değil. Ben Orange'ın internetinden yüklüyorum. Sıkıntı yaşamamıştım ilkinde. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde bu videoda daha fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Çünkü zaten genel olarak 3 operatörden bahsedecektim ve ağırlıklı Orange olduğunu söylemiştim. Onun için size verebileceğim daha fazla bir bilgi yok. Zaten uygulamaya girdiğinizde, mesela Orange'ın uygulamasına girdiğinizde bütün orada seçenekler önünüze seriliyor. Hangi paketi seçmek istiyorsanız seçebiliyorsunuz. Çok kolay bir şey. Zaten hepimizin de bildiği, yapabildiği bir şey.
Söyleyeceklerim bu videoda bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Aşağıdan linke bakabilirsiniz dediğim gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.